Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blackpink'in yeni şarkısı çıkmış. Dağıldıklarını sanmamıza rağmen yani bitirmek üzereler şu an şarkı kariyeri diyorum. Grup olarak işlerini ama bir dakika. Şey yani. Şşt. Ses deneme 1 2 3 ha oluyor. Kulaklığı taktım da. BLACKPINK Jump diye bir şarkı çıkarmış. Biraz deli bir şey klibi var. Tepki vereceğim buna şimdi. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlıyoruz. Biraz sesini kısalım. Çok sesli. İyi, güzel bir başlangıç yaptılar. Rose ile girdik.
I'm not that easy to tame. You should see me under these lights, all my tears turn to ice. That's the sweetest escape.
Oo.
Every time the feeling kicks in, I might stay through the night.
Konsere gitseydim ben.
Bet you get it now. Rock that.
Saçma ama iyi bence ya. Son şarkı olarak istediklerini yapabilirler sonuçta, değil mi? Belki de son değildir. Belki de son. Neyse, Allah bilir. Hadi dinleyelim. Yargılanmıyoruz.
착각하지만 누가 누군지.
Oh, evet.
Guess we gonna you know I walk it, I talk it.
Evet. Oha, çok iyi ya.
하나 둘 셋.
Jump. Güzel, bakın arkayı siyah yapıp ellerindeki yüzük ışık mı nedir artık, onları şey yapmışlar. Pembe yani BLACKPINK demek istiyorlar. Çok iyi.
So come up with me, I take you high. That prima donna spice up your life. You know I got that shit that you like. So come up with me, run up, jump. Watch me running up the place. I'm already starting and my girls are on the way. Watch me upping up the place. Wanna see you bumping, baby, bouncing to the bass.
Are you not entertained? I ain't gotta explain. I'm with all of my sisters, got him going insane, yeah.
You know we on a mission. All gas, no brakes, yeah. Breaking out of this system, breaking out of this cage.
Ay arkadaşlar dalmışım, gözüm bulanıklaştı. Neyse şarkı çok iyi. Üstlerinde de Jump yazıyor. Ama bence o üstleri plastik, elastik bir şeyden yapılıyordu da adını unuttum. Her neyse işte. Onları farklı farklı yapsalar daha iyi olurmuş ve Jisoo'nun ya da başka birinin işte kumda sarı kolluklar vardı. O güzel olmamış. Kırmızı yapmalılardı bence. Neyse küçük detaylara takmayalım.
That you get enough, ain't that enough? 순간 잊지마 누가 누군지.
Think you're running out? Yes, we gonna
Walk it, talk it. 눈 감고 하나, 둘, 셋.
Jump. Arkadaşlar burada hani yelpazelerle dönüyorlar ya, bu Kore ya da Japon şeyi işte. Biliyorsunuz niye ben anlatıyorum? Ha yine anlatayım bilmeyenler için, böyle dönüyorlar gösteri şeklinde. Evet.
So come on with me, I'll take you high. That prima donna spice up your life. You know I got that shit that you like. So come up with me, run up, jump.
Watch me running up the place. I'm already starting and my girls are on the way. Watch me open up the place. Wanna see you bumping, baby, bouncing to the bass.
Biraz saçma olsun. Yargılamıyoruz. Tepki. Ne?
Blackpink in your area.
Arkadaşlar bu Boombayah'ın girişine benzemiş değil mi? Çok güzeldi. Çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Hedef 500 abone, 1000 izlenme.